Evet, yirmi üç Ağustos Cumartesi günü Selçuk'tan abim güzel bir çupra çekiyor. Ege benim şeye takacaksın Ege. Evet.
Olmaz, oltamı isterim.
<laughs>
Üzgünüm. Oltamı isterim.
Ha maşallah. Tamam, eline koluna sağlık. Şöyle bir görelim.
Başkan.
Rast gelsin, eline sağlık abi.
Eyvallah.
yirmi üç Ağustos Cumartesi günü abim güzel bir çupra aldı. Eline koluna sağlık abi.
Eyvallah abim.
Maşallah var. Rast gelsin.
Sağ olasın.
yirmi üç Ağustos Cumartesi.
Lan yapıyor lan bu sporu.
Abim rast gelsin.
Eyvallah abi.
Bir de poz versen şöyle. Eline sağlık, rast gelsin abi.
Eyvallah abim, sağ ol.
Geliyor mu?
Kardeşim bir salata böyle takarız.
Tamam. Ufak ufak olsun. Evet, yirmi üç Ağustos Cumartesi günü. Evet, güzel bir kaba çupra. Hop. Eline koluna sağlık.
Eyvallah. Hadi sağ olsun.
Evet, yirmi üç Ağustos Cumartesi günü. Eline sağlık abi.
Hasan Hoca'dan kaptılar lan.
yirmi üç Ağustos Cumartesi. Evet, abim yine güzel bir çupra çekiyor. Ayna verdi.
Bayağı uzaktan geliyor.
Evet.
Güzel boy.
Güzel balıklar ya. Tam porsiyonluk. Eline koluna sağlık abi.
Kaptan sağ olasın. Aman çantamıza girdi vallahi.
Vay. Evet. yirmi üç Ağustos.
Hadi bakalım maşallah.
Maşallah. Cumartesi günü. Güzel balık. Hop.
Aman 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 aman.
<laughs> Adam kamış atacak, balığı atmıyor ya.
<laughs> Tamam abi. Sen kamera. <laughs> Sen tut abi onu.
Eline sağlık.
Tamam. Sana söylüyorlar ya, geliyor abi.
yirmi üç Ağustos. Maşallah. Cumartesi günü güzel bir çupra. Hop vallahi göbekten.
Çek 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 çek.
<laughs> Çağla al yukarı abi. Abi eline koluna sağlık.
Sağ olasın Aydın Kaptan. Oltası suda olan herkese rastgele.
Rast gelsin abi. <laughs> yirmi üç Ağustos Cumartesi. Abimden güzel bir çupra daha. Eline koluna sağlık.
Eyvallah.
yirmi üç Ağustos Cumartesi. Evet, bir kaba daha geldi. Eline sağlık abi.
Eyvallah.
yirmi üç Ağustos Cumartesi.
Benimki de güzel.
Evet. İki olta birden. Ayna verdi. Hakikaten var ya, kolyozu yandan almış. Şaka yapalım dedik, gerçek oldu. İnşallah. Eline sağlık. Evet, ikinci de geliyor. O da ayna verdi.
Benimki minnoş seninkine göre.
Güzel.
Güzel, bu da güzel.
Evet.
Sağ olsun abi.
Eymen, aldın mı?
Daha almadım. Ama alacağım gelecek.
Hadi bakalım Eymen. Tamam, seni bekleyeyim mi?
Hı? Yok, bekleme. Ben çağırırım.
Tamam, hazır. Balık tutunca haber ver.
Tamam.
yirmi üç Ağustos. Maşallah.
Maşallah.
Evet.
Vereyim sana. Aydın abi gel böyle.
Şöyle bir görelim.
Eymen Göz abiye dön.
Eline sağlık. Yapıyorsun bu sporu. Geliyor mu?
Hadi bakalım dur. İğneleri dolaştırma.
Evet. Maşallah bugün balıklarımız çıldırdı abi, eline sağlık. Eyvallah. Rastgele.
Balıkların içinden geçen adam.
Hadi bakalım küçük adam. Seni şöyle videoya da alalım. Nasıl çekiyor?
Çek bakalım.
Hadi bakalım ne çekiyor.
Devam et, devam et, devam et.
Güçlü.
Çok mu güçlü?
Sen daha güçlü olmak zorundasın.
Ya o senin ellide birin. Sen daha güçlüsün. Bakma sen onun.
Hadi bakalım.
O
Hadi bakalım. İnşallah balık vardır.
Bak şöyle yapalım hadi. Hah, sar şimdi sar.
sana sana hava atıyor.
Sar. Geliyor.
Hadi bakalım. Ayna da yok be. Biz mi göremedik?
Haydi bakalım.
Çek bakalım.
Eymen'di değil mi ismin?
Eymen.
Yanlış ha, doğru hatırlıyorum. Haydi Eymen, haydi Eymen, haydi.
Hadi bakalım.
Tam zamanı, tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Vallahi aynayı yaptı. Aynayı yaptı geliyor. Hem de iki tane birden Eymen. Çek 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 çek.
Bir mi iki mi?
İki tane.
İki tane birden.
İki tane birden oğluşumun şansı da. Çek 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 çek. Böyle bir şey yok. İkisi de çupra. Aslanım benim be. Çek çek çek.
Bırak kamışı bana şimdi.
Allah biri gitti be.
Biri gitti.
Tüh be.
Olsun.
Aslanım benim. Aferin.